Bizim için belediyecilik, asfalt dökmekten, çöp toplamaktan, metrolar yapmaktan, altyapı çalışmalarından ibaret değildir. Bizim için belediyecilik bunlardan çok daha fazlasıdır. Evet, 81 ilimizde de çok büyük işler yaptık. Bilim merkezleri açtık, sosyal konutlar yaptık, kültür sanat merkezleri inşa ettik. Fakat bizi her sabah gayrete getiren aslında sizsiniz. Çünkü bizim için belediyecilik, sizinle her gün iletişime geçmek, size bizzat dokunabilmektir. Ahmet amcanın evde bakım kapsamında yapılan tıraşını beğenmesidir. Elif'in sessizce dilediği gibi ders çalışabilmesidir. Bize emanet çünkü geleceğimizin teminatı biricik yavrularımız. Her bir ferdimiz memleketimizin her köşesinde güvenle eğlensin, güvenle sporunu yapsın istiyoruz. Bizim için belediyecilik annelerimizin meslek sahibi olmasıdır. Demir ailesinin şehrin ortasında huzur bulabilmesi, tek başına kalan Aysel teyzenin yemeğinin eksik olmamasıdır. En nihayetinde bizim için belediyecilik, hayatınızı güzelleştirmek ve bunu en iyi şekilde yapmaktır. Çünkü Türkiye bilir, gerçek belediyecilik AK Parti'dir.